İlimizde pamuk hasadına başlandı. İlimiz topraklarının pamuk açısından verimli olmalarına rağmen halk arasında beyaz altın olarak tanımlanan pamuğun eskisi kadar ilgi görmediği belirtiliyor. iki binli yılların başında yoğun olarak yapılmaya başlanan pamuk ekimi, yıllarca bilinçsiz sulama yapıldığı ve toprağın verimli tabakasının akarsulara karışmasına neden olduğu gerekçesiyle şikayetlere neden olmuştu. O yıllarda başlayan denetim çalışmaları sonucu pamuk ekimi yıllar içinde azaldı. Bir dönemler on iki bin beş yüz dönüm civarında bir arazide yapılan pamuk ekimi son yıllarda iki bin dönüme kadar düştü. Halen il merkezinde havaalanı civarında pamuk ekimi yapılıyor.
Hop pardon. Yok yok, sorun yok.